Merhabalar, ben Zehra. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazan'dan diliyorum herkese. Ramazan gelmişken sizlere glutensiz, mayasız Ramazan pidesi yaptım. Tadı, görüntüsü, yumuşaklığı sizi mest edecektir. Hem çok yumuşak oldu hem tadı da inanılmaz lezzetli oldu. Pidenin size yumuşaklığını göstermek için her türlü bakın mıncıklıyorum pideyi de yumuşaklığını kanıtlamak. Kesinlikle memnun kalacaksınız. Buyurun hep birlikte tarifime geçelim. Hamuru yoğurma makinesinde yaptım. Bir yumurtanın akını ilave ediyorum. Ardından 2 yemek kaşığı dolu dolu ev yapımı yoğurt ilave ettim. Yumurtanın akıyla birlikte onu karıştırdım. Yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdık. 2 yemek kaşığı da yine dolu dolu zeytinyağı ilave ediyoruz. Sonra bunları bir çırpma teliyle tekrar karıştırıyorum. Ardından 1 su bardağı maden suyu. Ardından 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ettikten sonra karnıyarık otu kullandım ben burada. Bunun linkini yorumlar kısmında ekleyeceğim. Oradan sipariş verebilirsiniz. İçinden çıkan kaşığıyla dolu dolu bir kaşık karnıyarık otu ilave ettim. Karnıyarık otunuz yoksa bunun yerine bir tatlı kaşığı karbonat ve bir tatlı kaşığı kabartma tozu da ilave edebilirsiniz. Ardından onları da tekrar çırpma teliyle karıştırıyorum. Unumuza geliyorum. Bir su bardağı glutensiz unumu öncelikle ilave ediyorum. Bunu da bir karıştırıyorum kıvamına bakmak için. Burada bir hamuru inceltiyorum önce. Ardından ikinci su bardağı glutensiz unumu ilave edip artık makinemi kapatıyorum. Önce kısık devirde çalıştırıyorum. Daha sonra ise yüksek devire alıyorum. Burada da yine kullandığım glutensiz un İstanbul Halk Ekmek GNK sarı kutusundan kullandım. Makinemizi önce alçak devirde, sonra da yüksek devirde çalıştırarak hamurun kıvamı almasını bekliyoruz. Sonra ben tekrar baktım hamurun kıvamını, sanki birazcık daha istiyor gibi geldi. Yine bir yarım su bardağı glutensiz unumu hazırladım ama hepsine gerek kalmadı. Sadece bir yemek kaşığı kadar ilave ettim. Dolu dolu bir yemek kaşığı daha ilave ettim. Yani toplamda 2 su bardağı artı bir yemek kaşığı glutensiz un ilave etmiş oldum. Burada ise hamur yoğurma makinemi merak edenler için altı linkini bırakacağım. Ben bunu çölyak hastası olduğumu öğrendiğimden beri kullanıyorum. Çok memnunum Kenwood'un. Sizler de isterseniz oradan bakabilirsiniz.
Bir de glutensiz mayalı pide istiyorsanız onun da linkini yukarıya da bırakacağım. Yukarıda i harfi çıkacakları oradan da görebilirsiniz. Alta yorumlar kısmına da ekleyeceğim. Mayalım vardı zaten. Bu sefer de mayasızını denedim. Mayasız isteyenler için. Mayalısını da istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. İkisi de çok güzel ve çok lezzetli oldu. Artık gördüğünüz gibi hamurum hazır. Kıvam bu şekilde olması lazım. Pürüzsüz ve yapışkan bir glutensiz hamur olması gerekiyor. Glutensiz hamur yaparken kesinlikle alabildiği kadar un diye hiçbir şey yoktur. Buna inanmayın. Hamurun şekli ve kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ardından şimdi hamurum hazırken bir kaseye suyumu koydum. Fırın tepsime yağlı kağıdımı da koydum. Ellerimi de ıslıyorum. Hep suyla buna şeklini vereceğiz, pidenin şeklini. Hamurumu yağlı kağıt serdim tepsiye koyup elimi ıslayarak, iki elimi de suyla ıslayarak burada pidenin şeklini veriyoruz. Gördüğünüz gibi o kadar basit oluyor ki hiçbir şeye gerek yok. Sadece elimizle hamurun şeklini vereceğiz. Burada pidenin şeklini verirken burada kesmedim. Hepiniz de görün ne kadar basit olduğunu, oklava kullanmadan ne kadar kolay bir şekilde pidenin şeklini elimle verdim. Sadece suyla, su kullanarak verdiğimi görün istedim. Ben burada kendime kadar yaptığım için küçük bir pide yaptım. İsterseniz aynı orantıda artırabilirsiniz. İnşallah bu videomu sizler de denersiniz ve memnun kalırsınız. Denedikten sonra benimle paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Abone olduktan sonra oradaki zil sesini de açarsanız videolarımı paylaştığımda ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Burada yine elimle aynı şekilde pide şeklini verdim. Daha sonra ise ayırdığımız yumurtanın sarısına bir kaşık yoğurt ilave edip ikisini karıştırıp pidemin üzerine sürdüm. Ardından da çörek otumu ilave edip ben ya 180 derece fırında yapacaksanız, 180 derece fırında yapacaksanız altını dayanıklı bir kaba su koyun tabanına, fırın tabanına. Ya da 160 ile 170 derecede yapacaksanız buna hiç gerek yok. 30 dakikada 180 derecede de aynı. 160-170 derecede de aynı 30 dakikada olacaktır pideniz. Gerçekten çok lezzetli bir pide oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. 5 dakikada da yapabiliyorsunuz. Mayalanma yok. Hemen yapıp fırına atıp akşama da Allah izin verirse iftara da hazır olmuş olacak. Sıcak sıcak iftarda da tüketebilirsiniz. Şimdi bunu da fırına veriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum.